Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, sohbetimizin hayırlara vesile olması için öncelikle Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, ashab-ı kiram hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı kiram hazaratının ve şehitlerimizin ervahına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin muhafazasına ve geçirmekte olduğumuz şu zor günlerin hayırlısıyla bir an önce hayırlara tebdil olması duası ve niyazıyla Allah rızası için birer Fatiha-i Şerife, üçer İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, bir Müslüman olarak, bir derviş olarak en önemli vazifelerimizden bir tanesi de Cenab-ı Allah'ın kullarına hizmet etme vazifesidir. Cenab-ı Allah biz kullarını birbirimize hizmetkar olarak yaratmıştır. Tek başına bütün insanlardan ayrı bir yerde yaşama imkanımız bulunmuyor. Birlikte yaşamak mecburiyetindeyiz. Birlikte yaşamak mecburiyetinde olduğumuz için de hayatın bir takım zorluklarına beraberce katlanmak durumundayız. Cenab-ı Allah bu dünya hayatında bazılarımızı bazılarına göre bir takım yönlerden üstün kılmıştır. Kimisi zengin, kimisi fakirdir. Kimisi hasta, kimisi sağlıklıdır. Kimi dertli, gamlıdır. Kiminin de mutluluğu, huzuru yerindedir. Fakat Cenab-ı Allah şu dünya hayatında hiçbir kimseyi her yönüyle dört başı mamur kılmamıştır. Yani kimseye ihtiyacı olmadan her işini kendi başına görebilecek durumda olan kimse yoktur. Biz birbirimize muhtaç olarak yaratılmışız. Muhtaç olmak bu yönüyle bir nakısa, bir kusur, bir ayıp da değildir. Aksine insan olmanın gereğidir.
Bundan dolayıdır ki elimizdeki imkanları, elimizde bulunan nimetleri, bu nimetleri bulamayanlarla paylaşabilmek bizim insan olarak en önemli vazifemizdir. Zira Cenab-ı Allah bize vermiş olduğu nimetleri bir emanet olarak bize vermiştir. Bu dünyada sahip olduğumuz hiçbir şey kalıcı değildir. Sahip olduğumuz hiçbir şeyin asli sahibi değiliz. Malik olan, mülkün sahibi olan Allah'tır. Cenab-ı Allah bir süreliğine, bir dönem için geçici olarak bizlere bir takım nimetleri vermektedir. Bunlar dünya hayatında başından sonuna kadar sahip olabileceğimiz nimetler olabileceği gibi, hayatımızın bir bölümünde sahip olup da diğer bölümünde kaybedeceğimiz nimetler de olabilir. Mesela bugün sağlıklıyızdır ama yarın sıhhatimizi kaybedebiliriz. Dolayısıyla hiçbirimizin elimizdeki bu sıhhatli günlerin devamına yönelik bir garantisi söz konusu değildir. Eğer sahip olduğumuz nimetlerin devamlı kalıcı olmasını arzu ediyorsak, o nimetleri infak etmek mecburiyetindeyiz. Bu Cenab-ı Allah'ın bir vaadi olduğu için nimeti kesintisiz sürekli hale getirebilmenin en garanti yoludur. Zira Mevlamız le in şekertum le ezidennekum buyurmaktadır. Eğer size verdiğim nimetlerin şükrünü eda ederseniz, teşekkür edebilirseniz ben onu ziyadeleştiririm. Hakikaten de en basitinden baktığınızda Cenab-ı Allah bir kuluna bir zenginlik vermiş ve bu kulu da Rabbinin kendisine vermiş olduğu zenginliği cömertçe başkalarına ikram ediyor, Allah'ın verdiklerinden verebiliyor ise Allah o kulundan bu zenginliği almıyor. Kesintisiz bir şekilde ahirete intikal edene kadar zenginlik o kuluyla beraber devam ediyor. Fakat değerli kardeşlerim, ölünceye kadar devam etse de ölümle beraber artık göreceli olan bu zenginlik de son buluyor.
Sıhhat nimeti. Eğer bir kul Allah'ın kendisine vermiş olduğu sıhhat nimetini Rabbine teşekkürle harcayabilirse Cenab-ı Allah o nimeti kulundan almıyor. Fakat ne olursa olsun ölümle beraber bu fani vücut da geldiği yere toprağa karışıyor. Bu yönüyle bu dünyada sahip olduğumuz her şeyi yine bu dünyaya bırakarak bu dünyadan öte aleme, ahiret hayatına geçeceğimizi hepimiz biliyoruz. Bu dünyadan göçerken dünya namına sahip olunan hiçbir şeyin beraberimizde götürülemeyeceğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Belki kısa zaman önce ahiret alemine uğurladığımız çok yakınlarımız olmuştur. Onların bütün elbiselerinden soyunarak yıkandıktan sonra beyaz bir kefenle ahirete uğurlandıklarına şahit olmuşuzdur. Dünyadan hiçbir şey götüremedikleri aşikardır. Hatta Cihan Padişahı tabutumu elimi dışarıda gösterecek şekilde taşıyın. İnsanlar elimde, avucumda hiçbir şey götürmediğimi görsünler diye vasiyet etti diye anlatılır. Dolayısıyla cihan padişahı da olsak şu dünyadan ayrılırken, göçerken yanımıza hiçbir şey götürme şansına sahip değiliz. Kazara değerli bir şey üzerimizde olsa, mesela altın bir dişimiz olsa, onu bile sökerler toprağa bizi emanet ederken. Ve toprağa emanet edilen fani vücudumuz, düne kadar gayet sağlıklı olan, gayet neşeli ve dinç olan vücudumuz, asıl insanı insan yapan ruhun bedenden ayrılmasıyla artık anlamsız bir şey haline gelir ve asıl yerine toprağa tevdi edilir. Değerli kardeşlerim, böyle bir dünya denilen yerde yaşıyoruz. Ve bu dünya denilen alemde sahip olduğumuz her şeyi bırakacağımızı biliyoruz. Buradan bir yere bir şey götürme imkanımız yok. Ancak burada sahip olduğumuz bu nimetleri eğer Allah'ın diğer yaratıklarıyla, mahlukatıyla paylaşabilirsek, o zaman hakiki anlamda bizden ayrılmayacak bir şekilde bu nimetleri kazanmış, sahiplenmiş oluruz. Değerli kardeşlerim, bunun anlamı şu kısa dünya hayatında elimizden geldiğince fırsatçılık yapmamızdır. Fırsatçılık dilimizde kötü anlamda kullanılan bir kelimedir. İnsanların çaresizliklerini sömürme anlamına genelde kullanılır. Fakat bizim kastımız bu değildir. Aksine insanların dar zamanlarında, çaresiz kaldıkları demlerde onların bu çaresizliklerini istismar etmek, suistimal etmek üzere değil, aksine onlara yardımcı olmak için fırsata çevirmektir. Yani dertlilerin yanında olabilmek, gamlıların sofrasına ortak olabilmek, çaresizlerin çaresi olabilmek için gayret sarf etmektir. Değerli kardeşlerim, bu dünya ve bu dünya hayatı hepimize birer seferliğine verilmiş bir fırsattır. Değerlendirdik, değerlendirdik, değerlendiremedik, bir daha geri dönüşü yoktur. Dolayısıyla şu kısa dünya hayatında kalıcı işler yapabilmek, az zahmetle çok sevaplı kazançlar elde edebilmek önemlidir. Bu noktada Cenab-ı Allah'ın imtihan ettiği kullarının yanında olabilmek, onlara yardımcı olabilmek, düşenin dostu olup onu kaldırabilmek, çaresiz kalmış insanlara merhem olabilmek, bu dünya hayatında bir Müslüman olarak yapabileceğimiz en önemli şeydir. Kısaca biz buna hizmet diyoruz. Allah'ın kullarına, Allah'ın yarattığı mahlukata hizmet edebilmek bizim en önemli vazifemizdir.
Değerli kardeşlerim, hizmet dediğimiz şey bir başkasına bizim bir lütfumuz, bir iyiliğimiz, bir ihsanımız değildir. Bu aslında kendi kendimize hizmet etmemizdir. İnsanlar varlıklı bir insanın çocuğuna hizmet ederler. Onun karşılığında onun babasından alacakları aylığı, mükafatı düşünürler. Bu yönüyle bir insanoğlu bir başkasına hizmet ettiğinde o hizmetin bedelini ve karşılığını alacağını kesin olarak bilir. Bu böyleyken Allah'ın kullarına, Allah'ın mahlukatına hizmet eden bir kimsenin Cenab-ı Allah'tan bu hizmetinin karşılığını alamaması diye bir şey söz konusu olabilir mi? Dolayısıyla Allah için yapılan hiçbir hizmet asla zayi olmayacaktır. Asla boşa gitmeyecektir. Allah kendisi için yapılan hiçbir hizmeti karşılıksız bırakmayacaktır. Bu yönüyle değerli kardeşlerim, bizim hizmet hizmet dediğimiz, şuna şunu yaptım, buna bunu yaptım türünden dilimize doladığımız şeyler, bir başkasına karşı yaptığımız sadece faydası ona ait olan işler değildir. Bunun asıl faydası ve yararı bize aittir. Şunu unutmamak gerekiyor ki, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz kendisine en mutlu insan, en bahtiyar insan, en mesut insan kimdir diye sual edildiğinde, şüphesiz insanların saadeti için koşanlar en mesut insanlardır buyurmuştur. Birinin gönlüne sevinç koyabilmek, bir çocuğun yüzünü güldürebilmek, bir çaresizin dermanı olabilmek, onun sevinmesine, mutlu olmasına yardımcı olabilmek, aslında insanın kendisini mutlu eden en önemli unsurdur. Zira el cezâ'u min cinsil amel denilmiştir. Herkes yaptığının karşılığını görür. İnsanları mutlu ederseniz siz de mutlu olursunuz. Ama mutsuz ederseniz, eğer insanların mutluluklarını çalarsanız siz de mutsuz olursunuz. Ümitsiz kalırsınız. Dolayısıyla herkes kendine eder Denilmiştir ya, hakikaten de öyledir. Kendi kendimize yapıyoruz. Değerli kardeşlerim, birinin ağlamasına sebep olmuşsam, birinin boynunu bükmesine yol açmışsam, bunun karşılığında da alemlerin Rabbi beni aynı şeyle cezalandırır. Bundan dolayıdır ki eğer huzurlu olmak istiyorsak, eğer mutlu olmak istiyorsak, mesut olmak istiyorsak, eğer herhangi bir derdimizin, sıkıntımızın, imtihanımızın kolay geçmesini istiyorsak, aynı dertle muzdarip olan birini arayıp bulacağız. Doktor arar gibi, eczacı arar gibi, nöbetçi hastane arar gibi aynı dertle muzdarip olan birini bulup onu sevindirerek duasını almaya gayret edeceğiz. Aslında böyle bir arayış içerisine girmeden de Allah'ın önümüze çıkardığı her insanı bize adrese teslim gönderilmiş bir fırsat gibi değerlendireceğiz. Bir hoca olarak önüme gelen talebeyi Allah'ın bana emanet ettiği, dinini öğretmek üzere bana teslim ettiği adrese teslim bir fırsat olarak görmeye mecburum ben. Yapamazsam vay geldi benim halime. Bir doktor olarak Allah şifasına vesile olmam için bir hastayı ayağıma göndermişse, adrese teslim bana yollamışsa, o hastada cennetimi arayıp bulmak durumundayım. Dolayısıyla bir zengin olarak bir fakir, bir yoksul, bir çaresiz kapıma gelmişse, bunu Allah'ın adrese teslim olarak bana gönderdiği bir fırsat olarak değerlendirmem gerekiyor. Bundan dolayıdır ki Cenab-ı Allah men zellezî yukridullaha kardan hasena buyuruyor. Kim Allah'a güzel borç verecektir? Allah'a güzel borç vermek, Allah'ın yarattığı insanların ihtiyaçlarını güzel bir şekilde karşılayabilmek demektir. Allah hepimize, her birimize kendimiz nispetince fırsatlar vermiştir, imkanlar vermiştir. Benim verecek bir şeyim yok deme lüksü yoktur hiçbirimizin.
Hiçbir şeyi olmayanın verecek çok şeyi vardır. Bugün insanlar güzel bir söze muhtaç hale gelmişlerdir. Bir tebessüme muhtaç hale gelmişlerdir. Oturup yanı başında derdini anlatabileceği, Allah için nasihat alabileceği insana muhtaç haldedirler. Bir insan dertli bir şekilde gelip bizden yardım dilediğinde hiçbir şey yapamasak, güzel bir şekilde onunla aynı duyguları paylaşabilme erdemini göstererek onu dinleyebilsek, onun rahatlaması, içini dökmek suretiyle bir nebze olsun ferahlaması mümkün hale gelecektir. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Oturup bir kardeşimizi dinleyebilmemiz bile büyük bir fırsattır bizim için. Değerlendirilebilecek büyük bir kazanç kapısıdır. Değerli kardeşlerim, dedik ya, aslında herkes kendine yapmaktadır. İyilik de kendimize, kötülük de kendimize yöneliktir. Böyle olunca akıllı insan kendisi kendi menfaatine olacak şeyleri biriktirmeye çalışır. Bunu söylerken yapabileceğimiz iyiliklerin ne kadar önemli olduğunu dile getirirken aynı şekilde insanların üzüntülerine sebep olabilecek, onların kederlerine yol açabilecek şeylerin de ne kadar tehlikeli olduğunu ifade etmemiz gerekir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz işlerinden biri mutsuz, sevinçsiz olan bir toplumun felah bulması mümkün değildir buyurur. Bu yönüyle eğer bir toplumun içinde biri kendisini mutsuz hissediyorsa, problemli hissediyorsa, umutsuz hissediyorsa o kişi o toplumun patlamasına yol açabilecek bir dinamit olarak bir köşede bekliyor demektir. Bir toplum olarak huzura kavuşabilmemiz için, rahat edebilmemiz için, huzurlu yaşayabilmemiz için içimizdeki bütün sıkıntılı olan insanları birer birer bulup onların mutlu, mesut, bahtiyar olmalarına çalışmamız gerekiyor. Bu böyleyken Allah'ın özel olarak bize gönderdiği kimseleri fırsata çevirmemiz, onlar üzerinden Rabbimizin rızasını almaya gayret etmemiz herhalde ne kadar önemli olduğunu söylemeye gerek yoktur.
Değerli kardeşlerim, başta annelerimiz, babalarımız, akrabalarımız olmak üzere komşularımız, kardeşlerimiz, mahallemizin sakinleri, oturduğumuz şehrin mukimleri, beraber aynı ülkeyi paylaştığımız vatandaşlar, aynı yer küreyi paylaştığımız, aynı atmosferden soluduğumuz bütün canlılara karşı vazifelerimiz vardır. Bizler mümin olarak, Müslüman olarak, Allah'ın yeryüzünde temsilcileri olarak, Allah'a ibadet eden, Allah'ı tanıyan Müslümanlar olarak Allah için bir görevle yükümlü olduğumuzu hiçbir zaman hatırımızdan çıkartmamamız gerekiyor. Bu yönüyle Allah her gün onlarca insanla bizi muhatap ediyor. Ve her bir muhatap olduğumuz insanda cennete gidebilecek yollarımız olduğu gibi cehenneme düşecek çukurlarımız da vardır. Her bir münasebetimizi, her bir insani ilişkimizi cennete çevirebilmek, bahtiyarlığına ermek söz konusu iken cehennemimiz olacak ilişkilerden de kaçınmamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, her bir söz, her bir bakış, her bir hareket, her bir eylem aynı manayı taşıyor. Rabbim bizleri bu yönüyle günlerini kazançlı geçirebilen, her türlü münasebetinde Allah'ın rızasını önceleyerek kazançlı çıkan kullarından eylesin. Her anımızı birer fırsat olarak değerlendirebilip, Sofilerin İbnül Vakt dedikleri zamanını yaşayan, zamanında, anında, içinde bulunduğu saat diliminde vazifesi neyse onu yapmaya gayret eden Müslümanlardan olabilmeyi Rabbim hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.